I have a dream my grandfather.
O ne la?
Dream dream. Bir hayalim var dedem. Şş, düşünsene lan. Bütün memleket el ele vermiş. Genci yaşlısı, büyüğü küçüğü. Düğün bayram yeri gibi her yerler.
Rum'u Ermenisi, Lazı Çerkesi,
Dinlisi dinsizi. Fenerlisi cimbomlusu.
Beşiktaşlısı el ele verip tek vücut olmuşuz. Al sana işte süper güç oğlum.
Dedem yemişim süper gücü la. Mutlu olalım yeter la.
Oğlum sana anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorsun. Kimsenin bize bir şey yaptığı yok. Ne yapıyorsak biz yapıyoruz kendimize, anladın? Biz yapıyoruz biz. Anladın?
Eyvallah. Şş. Dedem. Afiyet olsun abi.
Teşekkürler beyler.
Buyurmaz mısın ya?
Gel dayıcığım.
Afiyet olsun.
Var.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada. Yalandan yüzüme gülen dünyada.